Merhaba arkadaşlar. A kitapçığının yirmi birinci ve B kitapçığının yirmi yedinci sorusunun çözümüyle karşınızdayız. Sorumuzu okuyalım. Tabloda bir okulda yapılan üç adet deneme sınavına giren öğrenci sayısından bir kısmı ve her bir deneme sınavında öğrencilerin başarı yüzdelerinin bir kısmı verilmiştir. Bu üç sınavda başarılı öğrenci sayısı üç sınava da katılan öğrenci sayısının yüzde seksenidir demiş. Buna göre üçüncü deneme sınavına giren öğrencilerin yüzde kaçı başarılıdır demiş. Sorumuza şöyle başlayacağız arkadaşlar. İkinci deneme sınavına giren yüz x öğrenci olsun. Üçüncü denemede de yüzde A kadarlık başarı oranımız olsun. Birinci denemede başarılı gelen öğrenci sayısı yirmi çarpı altmış bölü yüz artı ikinci denemede yüz x çarpı seksen bölü yüz artı üçüncü denemede kırk çarpı A bölü yüz diyeceğiz. Toplam öğrenci sayısı altmış artı yüz x'in ise ne kadarı başarılıymış arkadaşlar? yüzde sekseni. seksen bölü yüz olarak aldık. Şu sıfırları, yüzleri sadeleştirelim. Şu seksendeki sıfırlardan birer tane sadeleştirelim. yüz yirmi artı sekiz yüz x artı dört a eşittir. dört yüz seksen artı sekiz yüz x. sekiz yüz x'ler gider. dört a üç yüz altmış ise a değerimiz kaç olacak arkadaşlarım? doksan. Üçüncü denemenin yüzde doksanı başarılıysa kırk çarpı doksan bölü yüzden otuz altı öğrencimiz başarılıdır diyeceğiz.